Ara tatil yaklaştı. Anne babalar hep soruyorlar. Hatice Hanım, Umre'ye gideceğiz. Çocuklarla mı gidelim? Çocukları bırakıp mı gidelim? Kaç yaş çocuğu bizimle gelsin? Kaç yaş çocuğu bizimle gelmesin? Çocukla umre zor mu? Bu yıl hacca yazılanlar da vardır. Hac nasip olacaklar da vardır. Umre ile hac arasında farklılıklar var mı? Çocuklarla gittiğimiz zaman nelere dikkat etmek lazım? Ben de üç çocuğuyla umre yapmış bir anne olarak hiç kıvırmayacağım efendim. Hiç size çocuk güzellemesi, aile güzellemesi yapmayacağım. Tüm zahmetleriyle, tüm zorluklarıyla ama tüm güzellikleriyle de anlatmaya çalışacağım. O zaman manşetimizi atalım. Çocuklarla umre ziyareti nasıl olur? Ah Hatice Hanım, nasıl umreye gidelim, nasıl hacca gidelim, çok istiyoruz kutsal topraklara gitmek ama paramız mı var diye soran izleyenlerimiz vardır muhakkak ki. O yüzden öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz diyeyim. Bugün umre mevzunu, çocuklu umre ve çocuklu hac mevzunu konuşurken mevzuya buradan giriş yapmak istiyorum. Gerçekten umreye gitmek için, hacca gitmek için para gerekiyor mu? Bu nasıl bir soru, öyle değil mi? Yani parasız nasıl gideceğiz? Bir yurt dışı seyahati bile yeterince pahalı ve masraflı. Elbette ki Kabe'ye gitmek, hele ki ailece gitmek tabii ki çok fazla maliyetli gibi düşünüyor olabilirsiniz. Böyle bir paranız olmadığını da düşündüğünüzden, bildiğinizden hani ben gidemem diye içinizden geçiyor olabilir. Fakat ben müsaadenizle bir girişte kendi hikayemi anlatayım. İlk umre ziyaretim nasıl oldu? Hac ziyaretim nasıl oldu? İkisi de nasip oldu elhamdülillah. Nasıl oldu? Gerçekten kenarda çok param olduğunda mı nasip oldu? Ailece böyle çok paramız vardı da oh rahat rahat gittik mi? Yoksa başka şeyler mi oldu? Bence bu video sadece böyle çocuklarla bu ziyaretin nasıl yapıldığına dair değil, umreyi, haccı, kutsal topraklara gitmeyi ne noktada istememiz gerektiğinden, nasıl iç dünyamıza yerleştirmemiz gerektiğinden de hepimize paylar verecek, paylar çıkarmamıza vesile olacak diye düşünüyorum. Öyle dua ediyorum. Kanalıma tekrar hoş geldiniz diyorum ve işin para kısmını konuşarak başlıyorum. Şimdi bizim ilk umre ziyaretimiz bundan uzun yıllar önceydi. Hemen eşime sorayım, kaç yılında gittik ilk umre? iki bin on iki. Doğru, Eymen'in doğduğu yıl. Evet. Ahmet Eymen anne karnındaydı. Ben altı buçuk yedi aylık hamileydim ve bu süreçte ilk umremiz nasip oldu. Niye peki böyle bir zaman seçtik? Hani umre için gebelik süreci de çok anlamlı bir zaman değil gibi gelebilir. Şöyle bir hikayesi var efendim. Bizim umreye gidecek maddi bir durumumuz yoktu. Normal, kendi yağında kavrulan bir aileydik ve öyle bir açıkçası bütçemiz yoktu o dönemde. Eşim Moral F M'in genel yayın yönetmeniydi ve o genel yayın yönetmeni olduktan sonra radyoyu nasıl böyle hani içerikte farklılaştırabiliriz, nasıl güzellikler ekleyebiliriz diye düşünürken aklımıza şöyle bir fikir gelmişti. Dedik ki radyoya biz fragmanlar yazalım. İşte mesela Ramazan'la ilgili fragmanlar olsun ya da yeni günle ilgili, şükürle ilgili, tefekkürle ilgili, hani bir sürü aklınıza gelebilecek her konuyla ilgili fragmanlar olsun. Radyoda böyle reklam araları gibi bu fragman araları olsun, girsin, izleyici için bir farklılık olsun. Böyle kendimizce bir proje ortaya koymuştuk ve bunun da metinlerini ben yazdım. Ben Hani kuruma bunu satmadım açıkçası. Yani bilabedel zaten hani radyoyu da güzelleştirmek için, sonuçta eşimin de genel yayın yönetmeni olduğu bir kurum. Hani güzelleştirmek için, insanlara faydalı olsun niyetiyle yaptığımız bir projeydi. Biz bundan hiç para talep etmedik. Kaldı ki iç dünyamızda böyle bir şey de düşünmedik. Hani bunu para için yapalım, satarız falan gibi bir niyetimiz de açıkçası hiç olmadı. Yani aklımıza bile gelmedi. Kendimiz böyle safiyane bir niyetle bunu yaptık ve aylar boyu bu devam etti. Elimizde yani yüzlerce fragman oldu. Fragmanlar bir noktadan sonra dinleyicilerden böyle istek almaya falan başladı. Şu fragman çok güzel, tekrar yayınlar mısınız diye dikkat çekmeye başladı. Dikkat çekilince de tabii ki radyodaki o dönemki yöneticiler şöyle şeyler sormaya başladılar. Ya radyoda şöyle şöyle fragmanlar dönüyor. Bunları kim yazıyor? Bunların metinlerini kim yazıyor? Eşim de işte beni söylüyor. Eşim yazıyor bu fragmanları vesaire diye. Böyle radyomuzu güzelleştirmeye çalışıyoruz diye bahsediyor. Sonrasında radyonun o dönemki genel müdürü Haluk abi, kulakları çınlasın, beni odasına çağırdı bir gün. Eşimle birlikte gittik. Dedi ki radyoda dedi böyle böyle fragmanlar dönüyor. Bunları dedi sen yazıyormuşsun, doğru mu? Evet dedim, ben yazıyorum bunları. E, bunlar için biz sana dedi bir şey ödüyor muyuz? Yok dedim, yani hani ben öyle bir niyetle yazmıyorum. Sonuçta güzelleştirmek için yapıyoruz. Ama dedi olmaz yani senin hakkın geçiyor. Biz hani böyle hakkının geçmesini de istemeyiz. Bir şey yapalım. Hani bir ücret söyle, bir ücretini ödeyelim bunun. Yok dedim, olmaz, ben bir ücret için yapmıyorum. Hani bir ücret falan söyleyemem şimdi size. O zaman dedi seni Umre'ye gönderelim, ister misin? Ailece Umre'ye gidin ve radyo sizi göndermiş olsun. Bu fragmanların da karşılığı olsun. Hakkın bizde kalmasın. İlk Umre ziyaretimiz işte tam da bu vesileyle oldu. O yüzden konuya girerken bunu anlatmak istedim. Neden? Eğer ekranların başında şu anda hali hazırda Umre'ye niyet etmemiş, sebebi de parasının olmaması olan izleyenlerimiz varsa, dostlar paranızın olmasına gerçekten bazı şartlarda gerek olmuyor. Allah size nasip edecekse hayatınızda yaptığınız bir iyilik olabilir, bir iyi niyet olabilir ya da o kadar istiyorsunuzdur ki gitmeyi, hiç umulmadık bir kapı açar Allah. Bunu gerçekten hayatında birebir yaşamış bir insan olarak bu girizgahı yapmak istedim. Umre'ye gidecek paramız yoktu fakat böyle bir seyrimiz oldu ve ilk umremiz nasip oldu. Hem de Ahmet Eymen anne karnındayken, yedi aylık gebeyken ilk umre ziyaretimiz nasip oldu. Bizim umre ziyaretlerimiz zaten hamilelik sürecinde yaşadık. Hamileyken umre nasıl onu da gördük. İki çocuklu umreyi de gördük. Üç çocuklu umreyi de gördük ve eşimle birlikte hac da nasip oldu. Hacda çocuklarla birlikte gitmedik. Tüm bu seyri tüm zahmetleriyle birlikte anlatacağım. Ama dediğim gibi işin başına niyeti koyalım. Ne zaman ki niyet ediyorsunuz o zaman kapılar açılmaya başlıyor. Ama bu niyeti de eyleme dönüştürmemiz lazım. Yani oturduğumuz yerden e tabii ki hepimiz kutsal topraklara gitmek isteriz gibi bir şey değil. Eylemsel hale getireceğiz. Bunun için aksiyon alacağız. Ne gerekiyorsa yapacağız. Bir tanıdığımız mesela niyetine girmişti. Evinde hem de Kabe şeklinde bir kumbarası vardı ve o ay ne kadar arttırabiliyorlarsa hani üç kuruş beş kuruş demeden o kumbaranın içine atıyorlardı ve bunu bir umre Niyetiyle, bir hac niyetiyle böyle biriktiriyorlardı. Bakalım Allah bize ne zaman nasip edecek diyorlardı. Biriktiriyorlardı. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bu bahsettiğimiz arkadaşlara kendi meslekleri bağlamında öyle bir şey nasip oldu ki şu an her yıl hacca gidiyorlar. Yani meslekleri bağlamında bir aracı oldu birileri ve dediler ki hacda böyle bir insana ihtiyaç var. Her yıl sen bizim şirketimizle birlikte hacca gel. Bakın oradaki o niyet, yani bu kumbarada ya Rabbim ben bana düşeni yapıyorum. üç kuruş beş kuruş demeden biriktirmeye gayret ediyorum. Bunu hep dünyamda tutuyorum. Bunu hep heyecanımda tutuyorum. Sen bana nasip et diye dua edildiği zaman samimane bir niyetle ve kalple ne oluyor? İşin sonunda Allah sizin hiç ummadığınız kapılar açabiliyor. İşte bu kapıları tıklatmak gerekiyor. Peki bu kapıları çocuklarla tıklatınca neler oluyor? Hadi şimdi oraya geçelim. Çocuklu umre, çocuklu hac, kutsal topraklar çocuklarla nasıl oluyor? Nelere dikkat etmek lazım? Çocuklarla kutsal topraklara gitme kısmını ben iki başlık altında anlatacağım. Birincisi ibadetler kısmı. İbadetler kısmını ne yapacağız? Burayı konuşalım. İkincisi de çocuğun umresi, çocuğun haccı nasıl olacak? Burayı konuşalım. Hacla umreyi ayrı ayrı söylüyorum. Çünkü meşakkat olarak baktığınızda kıymetli dostlar, hani haccın meşakkatini ve bedensel eforunu düşündüğümüzde, umreninkini düşündüğümüzde gerçekten umre haccın yanında böyle yüzde bir falan kalır. O derece hac daha meşakkatli, daha farziyetleri fazla, daha az uyuyorsunuz, daha çok bedensel ibadet ediyorsunuz. Yani hani umre ile gerçekten kıyaslanmayacak ölçüde haccın meşakkati, zorluğu fazla. Bu bağlamda biz eşimle gittiğimizde umre ve hac yolculuklarımızda her umre ziyaretimizde muhakkak çocuklarımızı götürdük. Fakat hac ziyaretimizde karı koca birlikte gitmeyi tercih ettik. Bu meşakkatleri bildiğimiz için ve çocuklarımız için zor olduğunu düşündüğümüzden, yaşları olarak da daha küçük yaşlardaydı. Biz bu yüzden böyle tercih ettik. Sizin de hacca giderken çocukları bırakma imkanınız varsa, çocuklarınızın yaşları küçükse benim önerim, hani tecrübelerimden yola çıkarak benim tavsiyem çocukları bırakmak noktasında. Ha çocukların yaşları büyükse, yani on yaşın üzerindeyse çocuklarınız, o zaman evet birlikte gidebilirsiniz. Fakat küçük çocuklar, özellikle bebek, okul öncesi dönem, yani o kadar küçük çocuklarla birlikte hac ibadeti yapılmaz mı? Elbette yapılır ama gerçekten meşakkati çok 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 büyük olur. Muhakkak Allah belli noktalarda kolaylığını da verir. E, ama ve lakin hani işin R'lere baktığımız zaman tercih etmeseniz sanki daha iyi olabilir küçük yaş grubu çocuklar için. Fakat umre ziyaretlerinde çocukların orada olmasını çok anlamlı buluyorum. Sebeplerini de az sonra söyleyeceğim ama önce ibadet kısmını nasıl organize edeceğiz oraya konuşalım. Kutsal topraklara giderken kıymetli dostlar, kafamızda belli kabuller olacak çocuklarla gittiğimizde. Ne demek bu? Çocuklu hayatla çocuksuz hayat birbirinin aynısı olur mu? Bir olma ihtimali var mı? Mümkün değil, değil mi? Normal hayat şartlarında bile. Yani hafta sonu bir pikniğe gidelim dediğimizde bile çocuklu bir aileyseniz seçeceğiniz yerle çocuksuz bir aileyseniz seçeceğiniz yer aynı olmayabilir. Çocuklu hayatın belli gereklilikleri vardır. Çünkü çocukların uyku düzeninden tutun, yemek düzeninden tutun, yaşları küçük olduğu için yorulmaları, oturmaları, kalkmaları, oyunları, Anne babalar bunların hepsini düşünürler ve buna göre bir organizasyon planı yürütürler. Çünkü yani çocuklu olmanın gereğidir bu. Konu kutsal topraklar olunca yine belli şeyleri önceden kabul etmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi şu. Hani ibadetler başlığı dedik ya. Orada oraya bekar gelenler ya da çocuksuz gelenler kadar ibadet edemeyebilirsiniz. Onların yaptığı her şeyi yapamayabilirsiniz. Baştan bunu kabul edeceksiniz. Hiç moralinizi bozmayacaksınız. Ne gibi? İşte orada gruplar toplanıyor. Hani bunlar farziyetler değil elbette. Hani diğer daha nafile ibadetler ya da nafile ziyaretler bazen. Sevr Dağı'na çıkalım ya da işte Hira'ya çıkalım. Allah Resulüne ilk vahiy gelen yeri tefekkür edelim, gidelim orada biraz oturalım, namazımızı kılalım gibi çok kıymetli, gerçekten orada olduğunuzda, yaptığınızda çok feyiz aldığınız bazı nafile ziyaretler ya da ibadetler var. Bunları çocukluysanız yapamayabilirsiniz. Ya da bazen gruplar kendi aralarında konuşuyorlar. Diyelim gece teheccüd namazına gidelim diyorlar. İşte her gece buradayken teheccüd namazına gidelim. Sizin küçük bir çocuğunuz varsa gece otelden çıkıp teheccüd namazına gidemeyebilirsiniz. Ya da bunun için ayrı bir plan yapmanız gerekebilir. Bunları en başından kabul ederek kutsal topraklara gideceksiniz. Diğer türlü sürekli gruba uyum sağlamaya çalışırsanız, hani çocuk yokmuş gibi uyum sağlamaya çalışırsanız o zaman ne oluyor? Moraliniz bozuluyor. Herkes yapıyor, ben yapamıyorum, ben geri kalıyorum hissi oluşuyor. Bu hissi yaşamamak adına belli kabulleriniz olacak. Mesela benim ilk gittiğim umrede hamileydim, işte yedi aylık hamileydim demin de söylediğim gibi ve bedensel olarak çok rahat hareket edemiyordum. Gerçekten zor hareket ediyordum. Artık iyiden iyiye ağırlaşmıştım ve umrenin gereği olan işte say gibi, tavaf gibi bunların hepsinde herkesin öyle tıkır tıkır yürüdüğü gibi yürüyemiyordum. Ne yapıyordum? Bir süre yürüyordum. Yorulduğum zaman eşim işte o tekerlekli sandalyelerden almıştık. Beni tekerlekli sandalyeyle sürüyordu. Yani birçok ibadeti orada yürüme ile yapılabilecek, yapılması gereken bir sürü ibadeti ben orada tekerlekli sandalyeyle yapabildim. Hatta hiç unutmuyorum, bir gün çok moralim bozuldu. Kafilemizde de bir hocamız vardı yanımızda. Böyle benim moralimin bozuk olduğunu fark etti. Dedi ki ne oldu Hatice, hayırdır dedi. Dedim hocam ya yani herkes yürüyor, herkes burada emek veriyor. Ben tekerlekli sandalyeyle buraları geçiyorum, yürüyemiyorum. O da dedi ki sen şu an bir can taşıyorsun ve bu canı taşımanın sorumluluğunu yerine getiriyorsun ve yine de buraya geldin, buradan vazgeçmedin. Elinden geleni yapıyorsun. Allah katında Allahu alem senin ibadetin belki bizimkinden çok daha faziletli bile olabilir. Hiç canını sıkma demişti. O böyle biraz içime su serpmişti. Çünkü herkesle aynı şartlarda aynı şeyleri yapmak istiyorsunuz. Çünkü belki ömrünüzde bir defa gideceksiniz. Yani hani sonuna kadar o ibadetleri yapmak istiyorsunuz ama bazen gebelik durumu varsa bedensel sebeplerden dolayı ya da yanınızda küçük bir çocuğunuz varsa bazen o çocukla ilgilenmeniz gereken yerlerde olduğu için her şeyi yapamayabiliyorsunuz. Buna canınızı sıkmayacaksınız. Hani olanda da olmayanda da hayır vardır diyoruz ya, olduğu kadarını kabul edeceğiz. Tabii ki elimizden geleni yapacağız ama olduğu kadarını kabul edeceğiz. Bu bence çocukla gittiğimizde umre hakkında düşünmemiz gereken en önemli nokta. İkincisi, orada çocukla birlikte süreci sağlıklı geçirmenin olmazsa olmazı ne biliyor musunuz?
Karı koca paslaşmak. Hani insanın gönlü istiyor her ibadeti eşiyle birlikte yapsın. Birlikte tavaflar edilsin, birlikte teheccüdler kılınsın, birlikte hatimler yapılsın. Bunlar tabii çok tatlı, çok lezzetli olur. Fakat çocuklarınız da varsa paslaşmanız gerekiyor. Eşiniz mesela tavaf ederken diyelim siz çocuklarla ilgileniyorsunuz. Ya da siz gece namazına gitmek istiyorsunuz o gün. Eşiniz otelde çocuklarla birlikte kalıyor. Siz gidiyorsunuz ya da ertesi gün işte o gidiyor, siz kalıyorsunuz çocuklarla otelde gibi. Çocuklara dair sorumlulukları aranızda paslaştığınız zaman o zaman ne oluyor? Bireysel ibadete biraz daha alan açmış oluyorsunuz ve böylelikle en azından ibadetlerden çok geri kalmadan böyle paslaşarak süreci yönetmiş oluyorsunuz. Bu da öncesinde programlamanız gereken, umreye gitmeden önce, hacca gitmeden önce eşinizle birlikte karar vermeniz gereken önemli noktalardan bir tanesi. Bir diğeri ki bunu aslında anne babalar bence biliyorlar. Çocuğun orada vakit geçirmesi için yanınızda belli bir teçhizatınızın olması. Böyle hani tam teşekküllü kameraman Cevat Kelle gibi yanınızda oyuncaklarınız olacak, işte çocuğun vakit geçirebileceği, aslında olabiliyorsa hemen o gruptan bir arkadaş bulacaksınız. Arkadaşla orada vakit geçirecek çocuğunuz. Siz o zaman daha rahat hareket edeceksiniz. İbadetlerde biraz daha özgürleşmiş olacaksınız. Çocuğun oradaki boş zamanını bir şekilde programlayacak o zihin haritasını da oluşturmak gerekiyor. Çünkü bakın uçak yolculuğu da kısa değil ve havalimanında saatlerce bekleyebiliyorsunuz. Giderken dönerken o pasaport sıraları kalabalık oluyor. Hani biliyorsunuz bu şartları ve buna göre de çocuğun o zaman da sıkılmaması, tutturmaması, bunalmaması için küçük yaş grubu çocuklarda o hazırlığımızın da olması gerekiyor. Bütün bunları yaptığınızda umre ziyaretiniz gayet güzel, gayet verimli geçiyor. Yalnız hani işin belki zahmet ve programlama kısmı buydu. İşin rahmet kısmında neler oluyor? Gelin biraz da ondan bahsedelim. İşin rahmet kısmında çok güzel bir hatıramı anlatmak istiyorum sizlere. Ve çocuğun umresi, çocuğun kutsal topraklardan aldığı şeyler ne olmalı başlığı altında anlatacağım bunu. Arkadaşlar biz yetişkinler sadece kutsal topraklarda değil, evde ibadet ederken de mesela namaz kılıyoruz diyelim, huşumuz kaçmasın diye çocuklardan uzak kılabiliyoruz. Niye? Namaz kılarken gelip başımıza çıkabiliyorlar çünkü. Ya da kutsal topraklarda aman çocukları şuralara işte oyuncak verelim eline, kenarda dursun. Hani bir şekilde biz ibadetimizi edelim diye biraz daha yetişkin dünyasından bakabiliyoruz ve elbette belli bir noktada buradan da bakacağız zaten. Fakat çocukların umresi, çocukların kutsal topraklardan alacağı şeyler, çocuğun o hac ortamından, umre ortamından alacağı şeyler başlığında unutmamamız lazım. Ne demek istiyorum biliyor musunuz dostlar? Bakın düşünün, bizler günahkar insanlarız ve bu günahkarlığımıza rağmen kutsal topraklara gittiğimizde çok derin manalar yaşayabiliyoruz, hissedebiliyoruz. Kabe'nin bize hissettirdikleri, o ortamdaki sinerjiden bizim hissemize düşenler, oradaki namazların, orada okuduğunuz Kur'anların, orada ettiğiniz duaların içinizde açtığı derin huşu, derin huzur, muhteşem, o tarif edemiyorum şu an hangi kelimeleri kullanabileceğimi bilmiyorum gerçekten. O kelimeleri seçemediğiniz, bulamadığınız o muazzam duygular, düşünün ki şu günahkar halimizle bizlere bile nasip oluyor. Peki çocuklar?
Onlar tertemizler, onlar günahsızlar. Onlar gerçekten biz bir birim oradan bir feyiz alıyorsak, bir birim bir huşu hissediyorsak belki milyon birim kalplerine orada bir şeyler doluyor. Gözümüzle görmüyor olabiliriz. Belki zahiren bir şeyleri fark ediyor ya da fark etmiyor olabiliriz. Fakat buna gerçekten inanalım ki çocukların kutsal topraklarda aldıkları şey, hisselerine düşen pay bizim hissemize düşenlerden kat kat bence daha fazla. Çünkü onların daha fıtratları bozulmadı. Onların kalp gözleri bizimki gibi henüz kapanmadı. Özellikle küçük çocuklar için. Ben bunu son umremizden bir önceki umremizde kızımda direkt birebir gördüm. Ne gördüm? Şimdi önce Medine'ye gidiyoruz ve Medine'ye gitmek için işte bir otobüsün içerisindeyiz. Kafile başındaki hocamız da dedi ki şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gideceğiz. Dolayısıyla içinizden ona göre dualarınızı edin, salavat-ı şeriflerinizi içinizden çekin. Herkes kendi içine dönsün. Kendi iç dünyanızda nasıl dua etmek istiyorsanız, neler söylemek istiyorsanız, nasıl salavat çekmek istiyorsanız, hani neler söylemek istiyorsanız kendi içinizden söyleyin diye. Otobüste bir sessizlik oldu ve herkes kendi içinden dualar ediyor, kendi duygu dünyasına dönüyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gideceğiz. Herkes bunun heyecanını yaşıyor. Böyle bir halde gidiyoruz. Kimse kimseyle konuşmuyor. Yani bizim de çocuklarımız yanımızda. Kızım daha o zaman iki iki buçuk yaşlarındaydı ve hani onunla da konuşmuyoruz, bir şey anlatmıyoruz. Şimdi Peygamber Efendimiz'e gidiyoruz falan demiyoruz. Herkes kendi iç dünyasında ne anlıyorsa, ne hissediyorsa ona dair dualarını ediyor. Böyle bir haldeyiz. Otobüs Mescid-i Nebevi'ye geldi, yanaştı ve biz otobüsten indik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidine doğru böyle hepimiz yetişkinler gayet duygu dolu bir halde adımlarımızı atmaya başlamışken birden benim ufak kız koşa koşa gitti gitti ve salavat getirmeye başladı. Yeni yeni konuşmaya başladığı, yarım yarım dönen diliyle salavat-ı şerife getire getire böyle dönmeye başladı, döndü döndü, sonra da secdeye kapandı. Şu an bunu anlatırken bile gerçekten o anı tekrar yaşıyor gibi oldum. Çok duygulandım.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin imemi imini ala alini vita obadeli.
Çocukların hisselerine aldıkları şeyler kıymetli dostlar. Biz hani böyle bir an yaşamayabilirdik de fakat yaşamasaydık bile o çocuğun oradan aldığı şey muhakkak ki bizlerden daha fazla. Allah hepimize inşallah çoluklu çocuklu gitmeyi nasip etsin. Biz oraya gidenlerden ne hikayeler dinliyoruz. Mescid-i Nebevi'nin karşısında o çoluğuyla çocuğuyla oturan ailelerden mesela şöyle hikayeler ben çok duydum. Çocuk birden diyor ki Peygamber Efendimiz şurada oturan dede mi diyor. Bakıyorlar orada kimseyi görmüyor anne baba. Yani bizim kalp gözümüz çocuklar gibi değil. Fakat çocuk orada birilerini görüyor. Belki Allah Resulü'nü görüyor aleyhissalatü vesselam'ı, bilmiyoruz. Çocuğun ruhu ne hissediyor bunu bilmiyoruz. Fakat sırf bu kapıyı açık tutabilmek için, sırf çocuktaki bu kalp gözünü, bu maneviyatı beslemek için çocuklarla birlikte umreye gitmek gerçekten çok çok anlamlı. O yüzden oraya gittiğimizde çocuklara bu payı da açalım, olur mu? Hani yetişkin dünyasına çekiştirmeyelim. Hadi hadi gel şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Sırf kendimiz merkezde olmayalım. Bazı anlarımız olsun. Belki çocuğumuzu gözetleyelim orada. Bakalım ne yapıyor, ne hissediyor. O kendi dünyasına neler alıyor. Bunları gözlemleyebilmek için çocuklara da paylar muhakkak ki açalım. Böylece ailece hep birlikte her yaş grubunun ayrı ayrı hissesine düşen şeyleri kavileştirmeye çalışalım. Valla çok duygulandım şimdi size anlatırken. Bir söz vardı. Umre'ye, hacca gidenler çok iyi bilecekler. Gitmeyen bir yanar, giden bin yanar diye. Hakikaten insan oradaki duyguları hatırlayınca tekrar tekrar o duyguları yaşamak istiyor. Böyle bir aşk doluyor içi. Rabbim dileyen herkese nasip etsin. Ben şu an bu videoyu tam da cuma vaktine yakın bir saatte çekiyorum. Cuma'nın inşallah şu güzel vakitleri içinde dileyen herkese defaten nasip olmasını ve sadece oraya gitmenin değil, oradan hissemize büyük şeyler devşirmiş olarak, maneviyatımızı güçlendirmiş olarak dönmeyi, o kalp gözümüzün, o kirlenmiş, pas tutmuş halimizin oralarda, o topraklarda pürüpaka dönmesini Rabbim dileyen herkese nasip etsin. Yeni bir videoda daha görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.